Mesela diyor ki Orta Doğu'da diyor ben diyor tamam İsrail'i koruyacağım diyor ama diyor ben diyor o çöllere diyor trilyon dolarları gömmekten vazgeçeceğim diyor. Suriye benim sorunum değil diyor. Erdoğan'ın sorunu diyor. <laughs> Şimdi bu ne demek? Benim sorunum değil Erdoğan'ın sorunu demek baktığınız zaman negatif bir cümle gibi değil mi ya? Bir sorun yüklüyor. Hayır.
Ben ilgilenmeyeceğim artık o bölgede.
Suriye artık Türkiye'nin demektir bu.
Evet, evet.
Suriye Türkiye'nin demektir. Kimse burada kalkıp da Amerika'nın lütfettiği Suriye'yi mi alıyorsunuz? Amerika ile mi anlaştınız? Nerede senin Rusyan? Yani Rusya'ya karşı olan bir insan da değilim. 1000 kere Putin'i Biden'a tercih etmiş bir insanım. Son 5 yıldaki benim bütün programlarımdaki konuşmalarımı izleyenlerim, takipçilerim bilir. Amerika-Rusya arasındaki ihtilafların %99'una ben Rusya'yı tutmuş bir insanım. Ama nerede Rusya? Yani Rusya'da diyor mu ki yok tamam Amerika sana bıraktı Türkiye Suriye'yi ama ben bırakmıyorum diyor mu? Yok. O da bırakmış. O da bırakmış Suriye'yi bize. İran en büyük destekçisi de Esad'ın. Onda ses soluğu çıkmıyor. Hadi bunlar devlet bazında. Örgütler ne oldu Ezgi Hanım? Dün de söyledim. Hizbullah nerede? Haşdi Şabi nerede? DAEŞ nerede? Yok, hepsi yok oldu. Bir tek PKK var. PKK'yı da güzellikle ikna edip silahı bırakmaya davet ediyoruz.
Evet, Türkiye'nin bu noktada artık bölgedeki gücü her kesim tarafından belirlenmiş, kesinleşmiş.
Çok net, açık. Suriye bizim, Trump dediği için değil, bizim olduğu için bizim. Bizim olduğu için Suriye bizim. Artık bizim ilgi sahamızda. Ve biz asla oradan çekilmeyiz Ezgi Hanım. Bak, hiç kimse beklemesin. Türkiye'nin başına bir Zelenski getirirse büyük Türk milleti, Zelenski gibi bir şaklabanı var, ona benzeyen şaklabanlar var. Ben aday adayıyım falan, aday olacağım falan diye, önümü kesmeyin falan filan diye zıplayanlar var Zelenski gibi. Öyle bir şaklabanı getirirse o zaman da Allah korusun iç savaş çıkar, bölgesel savaş çıkar.
Evet, erken seçim konuşmaları da var. Bunları da geleceğiz.
Geleceğim. Suriye'yi bize bırakmıştır, bu iyi tarafıdır. Amerika tarafından. Sadece o değil, Putin de bırakmıştır, İran da bırakmıştır.
Evet. Evet.
İkincisi diyor ki ben altyapı. Önce Amerika. Çok güzel bir başlık atmışsınız. Daha doğrusu Trump atmış başlığı, siz hatırlattınız. Önce diyor Amerika'ya diyor liste başı diyor. Yani Amerika'nın, şimdi siz Ezgi Hanım dese ki ben önce kendi sağlığımı düşünüyorum dese, kim ne diyebilir size? Tabii ki Ezgi Hanım önce kendi sağlığını düşünecek. Mustafa da önce kendi sağlığını düşünecek. Herkes önce can sonra canan diyecek. Ama birisi derse ki ben canımı jiletlemek pahasına karşımdakine iyilik yapacağım. Ya derler kardeşim kendine iyiliği olmayanın başkasının da olmaz. Amerika leş gibi bir altyapıya sahip Ezgi Hanım. Gidenler biliyorlar. Metrolar, yollar, köprüler berbat bir halde. Bakın İstanbul'da metrolarımız var. Avrupa'da da metrolar var, Amerika'da metrolar var. Ben hepsine bindim. Paris metrosunda da yolculuk yaptım. Londra metrosunda da yaptım.
En berbatı New York metrolardır. Affedersiniz, kocaman böyle kedi kadar, köpek kadar fareler vardır. Ve New York metroları yerlerde homeless dedikleri evsizlerle doludur. Amerika Birleşik Devletleri'nin 340-350 milyon nüfusu var. 3-3,5 milyon evsiz. İşsiz değil değerli izleyenler. Evsiz. Homeless.
Evet, sokaklarda.
Home ev demek.
Aynen.
Sokaklarda, yerlerde yatıyorlar. Çünkü bunların birçoğu evi olup kaçanlar da bırakanlar da evinde yatmıyor. <laughs> Niye biliyor musunuz? Doğalgaz ödeyemiyor. Elektrik geliri yok. Evi var. En kötüsünü söyleyeyim. Emlak vergisi. Normal bir evin emlak vergisi 10 bin dolar, 12 bin dolar yıllık. Bu ne demek? Ayda 1000 dolar demek. Amerika'da emekli maaşları, yani bizdeki 14 bin küsür lira ya, oradaki düşük emekli maaşları da 1500 dolar civarında.
Evet.
Amerika perişan bir halde 9 trilyon doları, ki bunun 2,5 faili meçhul diyor Trump. Nereye gömdükleri belli değil. Ben diyor bu parayı diyor tekrar Amerika. Bu da güzel bir şey. Dolayısıyla artı eksi dedik ya insanları değerlendirirken. Trump'ın artıları gördüğümüz kadarıyla eksilerinden fazla. O yüzden hem Amerikan halkı için, benim içinde bulunduğum, gezdiğim metrolarında, alışveriş merkezlerinde dolaştığım ve dünyanın en garip, en mazlum halklarından bir tanesidir.
Evet.
Bazıları bana diyor ki ya diyor neredeyse acıyacağız diyor aramızda, para toplayacağız Amerikan halkı için. Bu kadar çok berbat bir durumdadır.